Başlattım. Bilemiyorum tabii tam olarak. Yeniden açtım. Umarım bir sıkıntı yoktur bu sefer. Mesajlar durdu. Mesaj da gelmez oldu arkadaşlar. Sesim mi gelmiyor? Yaz, mesaj kısmında bir sıkıntı var bilemedim. O yüzden kusura bakmayın. Az önceki yayını sonlandırdım. Şimdi yeniden başlattım. İnşallah olmuştur diye düşünüyorum. Eğer bir sorun yoksa yazın bakalım arkadaşlar. Sesim geliyorsa e, bir sorun yok hocam. Sesin zaten geliyor, sorun yoktu mu diyorsunuz. Yoksa o yayında ilgili bir sorun mu vardı? Bana bir yazın arkadaşlar. Olur mu? Bir görelim bakalım ne olmuş ne bitmiş. Bir şeyden mi kaynaklı? Neyse arkadaşlar siz yazın eğer e, yayına girerseniz. Yayında bir sıkıntı yoksa görelim. Bir kardeşimiz geldi herhalde yayına. Bir sorun yok herhalde yayında değil mi arkadaşlar? Bir beğeni, bir kişi katıldı. Sorun yok demiş Mustafa. Hoş geldin Mustafa. Bir önceki canlı yayında ses gelmeyince arkadaşlar, hiç yorum gelmeyince Mustafa bir sorun var galiba canlı yayında dedim. Onu kapattım. Yeniden e, bu yayını açtım. Az önce de yoktu demiş Mustafa. <laughs> E, Eşref Kuş sorun yok hocam demiş. E dedim ya arkadaşlar bir el sallayın, bir şey gönderin. Yayın mı dondu dedim. Hiç kimse göndermedi. Demek ki bende bir sorun var arkadaşlar. Bana düşmedi yazılar. Sorun bende. Benim şeyde cihazda veya internette olabilir. Bilemiyorum ben. Gençler daha iyi bilir tabii. Yazdık demiş Ayşe. Sağ ol Ayşe ama ben görmedim arkadaşlar. İnanın yazıları göremedim. En son öyle kaldı bir yazı. O da bir on dakika on beş dakika olmuş. Hiç ilerleme yoktu mesajlarda arkadaşlar. İdare edin. Yapacak bir şey yok. Hiç böyle olmamıştı daha önce biliyor musunuz? İlk defa oldu. İlk defa başıma geldi. Sesim geliyordu ama değil mi? Sorun yok. Anlattıklarım duyuldu. Vay be. Oluyor böyle vakalar. Teknolojinin arkadaşlar iyi tarafı da var. İşte böyle eksik tarafları da var. Demek ki bazen oluyor böyle sorunlar. <laughs> Mustafa ne demiş? E, çocuğun birine yokuş kalkış anlatıyor. Ben de hocam demiş. <laughs> Anlat Mustafa. Kardeşim birbirimizi bilgilendirelim değil mi? Yardımcı olalım birbirimize. E, her şeyi devletten beklemeyelim. E, öğrenen öğrenmemiş olana bilmeyen anlatsın arkadaşlar. Elden ele elden ele gitsin bu bilgiler böyle. <laughs> Mustafa. Evet hocam demiş. Arkadaşlar nereden yazıyorsunuz? Hangi şehirden yazıyorsunuz? Yazın bakalım. Az önceki yazmamış olanlar yazsınlar. Bayağı bir şeyi farklı yerler ne vardı? Ankara vardı, Muş vardı. Değil mi? Farklı farklı yerler vardı arkadaşlar. Ee, sizler de yazın bakalım. Ufak ufak geliyor yine kardeşlerimiz sağ olsunlar. Antalya demiş Ayşe. Ayşe güzel yerdesin Ayşe Tezcan. Memleketin güzel. Antalya iyidir, candır. Ama yazın çok sıcak oluyormuş öyle mi Ayşe? Dayanılır gibi değil hocam. Klimasız durulmuyor falan diyorlar Antalya için. Bilemiyorum tabii. Mustafa ne demiş? Kahramanmaraş. Ama Mersin'de çalışıyorum. Mustafa Allah yardımcın olsun. Mersin'de sıcak ya. Bizim burada komşumuz var. O da Mersin'de annesi oturuyor. Gidiyor yazları. Nefes alınmıyor diyor. Doğru mu Mustafa? Bak Antalya için evet demiş. Ayşe evet evet demiş. Ee, Mersin'de öyle diyorlar ya. Bayağı hem böyle boğucu havası sıcak, böyle nemli rutubetli falan diyorlar. Allah yardım etsin arkadaşlar. Zor oralar. Ve çalışmak tabii daha da zor. Hani evde oturmak gibi değil. Çalışmak tabii daha da yıpratıcı.
Konya'dan selamlar hocam demiş. Aleyküm selam. Konya'mıza da selam olsun. Eşref'im hoş geldin. Güzel güzel. Konya, Mersin güzel arkadaşlar. Bakalım Konya, Mersin, Antalya. Oo bayağı güzel. İç Anadolu ve Akdeniz'e doğru gittik. Doğudan, batıdan kimse yok henüz, Ege'den, doğudan, Karadeniz'den. Ufak ufak açılıyoruz. Yavaş yavaş geziyoruz memleketi. Sınava girecek olan kardeşlerimize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Direksiyon sınavına girecek kardeşlerimiz mutlaka vardır. Hafta sonları direksiyon sınavı oluyor biliyorsunuz değil mi? Türkiye'nin her yerinden. Oralara girecek kardeşlerimize başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız sınavlarını geçsinler. Verdikleri emeğin karşılığını alsınlar. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Sınava girecek kardeşimiz varsa veya hocam ben ehliyet aldım ama şunu şöyle mi yapacaktık, bunu böyle mi yapacaktık? Merak ediyorsanız sorun arkadaşlar. Çekinmeyin, rahat olun. Biz bizeyiz, yabancı kimse yok. <laughs> Vay vay vay. Ben yine sınavla ilgili arkadaşlar ufak tiyoları anlatmaya başlayayım. Ee, dediğim gibi az önce anlattığım gibi sinyaller çok önemli arkadaşlar. Duruş kalkış sinyalinizi unutmayın. Dururken sağa, kalkarken sola sinyal verin. E, şerit değiştirirken zaten vereceğiz. Sağa ve sola geçişte sinyal vermeden olmaz. Ama dediğim gibi sinyalleri bir beş on saniye önce verin. Tamam mı arkadaşlar? Sinyali verir vermez geçmeyin. Sinyalinizi verin. beş on saniye niyetlendik. Atıyorum ben on saniye sonra geçmeye niyetlendim mi? on saniye önce vereyim onu. Ya da duracağım on metre kala beş on saniye önce vereyim o sinyali. Tamam mı? Ki erkenden haberdar edeyim etraftaki insanları diye düşünün. Acele etmeyin. Sinyalinizi verin. Ama sinyali vermek neydi? Geçmek demek değildi. Kontrolünüzü yapın. Ayna kontrollerinizi yapın. Yol eğer müsaitse geçin. Değilse geçmeyin arkadaşlar. Sinyali vermek demek ben kesinlikle geçeceğim. Kafama göre geçerim. Herkes beni bekler demek değil, değil mi? Sinyal sadece oradan gelenlere bilgi vermek. Birazdan geçeceğim niyetin, niyetindeyim demek. Ama yol müsait olduğunda geçeceğim demek. Tamam mı? Sinyali verince kıramayız. Kimsenin yakında olan arabanın önüne aracımızı kıramayız önüne, değil mi arkadaşlar? Sakın o hatayı yapmasın kimse. Acemi kardeşlerimiz sakın öyle bir şey düşünmesinler. Sinyalleri unutmuyoruz. Dikkat ediyoruz. Ondan sonra <clears throat> acele etmiyoruz arabayı sürerken. Sakin sakin arkadaşlar. Yavaş yavaş tadını çıkarın. Acele etmeyin. Acele yaparsanız bir, illaki bir hata yaparsınız. Sakin olun. Parklarınızı özellikle dediğim gibi yavaş yapın. L park, paralel park. Acele etmeyin. Tın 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 tın. Düşüne düşüne. Durun düşünün. Durun düşünün. Git dur düşün. Hatırlamadan geri gelme. Ne yapacağını hatırla. Taktiğini hatırla. Gel. Diyelim ilk taktiğini, ilk kopyanı buldun, dur. Tekrar düşün. otuz saniye, bir dakika, iki dakika gerekirse sonra hatırla ne yapacağını, yine o kısmı hallet. Sonra yine dur düşün. Sonra yine hatırla, sonra yine gel. Yani düşünüyoruz, hareket ediyoruz. Düşünüyoruz, hareket ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bana parkı kafanızda ikiye üçe neyse bölün. Yapacağınız hareketleri zaten gidip bir geri geri gelirsiniz. Değil mi? Bir sol, bir sağ. İçeri girdiğinizde direksiyon topla falan. Yani onu kafanızda böyle yani ikiye üçe bölün, bölüm bölüm. Aşama aşama düşünün. İlk aşamayı hatırlayın, ilk aşamayı yapın. Düşünün, ikinci aşamayı hatırlayın, ikinci aşamayı yapın. Aşama aşama yapın. Tamam mı? Sakın düş hatırlamıyorsanız sakın kımıldamayın yerinizden. Çünkü hatırlamadan kımıldarsam yani yanlış yapma ihtimalim çok yüksek demektir. Hatırlamadan sakın kımıldamayın. L'yi de böyle yapın, paralel de böyle yapın. Aşama aşama yapın. Çıkarken de. Genelde şu da oluyor arkadaşlar, en acısı.
Adayımız adaylar parkı yapıyor. Yaptı ya, tamam başarılı çıkabilirsin. Allah bir gaza giriyor. Yaptım ben bunu diye çat çat sinyal vermeden bir çıkıyor arkadaşlar. Veya direksiyonu tam sol yapmadan karşı dubaya doğru ya dubaya sürtüyor veya sinyal vermeden çıktığı için kalıyor. Aman arkadaşlar, girerken ne kadar temkinliysek çıkarken de o kadar temkinli olacağız, dikkatli olacağız, tamam mı? Sakın acele etmiyoruz. Sakin oluyoruz. İşin bel kemiği yani püf noktası sakin olmaktır arkadaşlar. Sakin oluyoruz, soğukkanlı, acele etmiyoruz, yavaş yapıyoruz, sakin yapıyoruz. Ee, atıyorum parkta hocam ben parkı yaptım, acele ettim, bir dakikada yaptım. Öteki acele etmedi, üç dakikada yaptı. Ama o, onunkisi senden daha garanti olur değil mi? Yani neden atıyorum dedim ya, kafamda ben parkı üçe böldüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üç dakikada girdim parka. Çıkarken de zaten bir dakikada çıkarsın yani. Bir yapacağım bir şey var. Direksiyonu çevir, sinyali ver, çık. Ne oldu? Dört dakika. Ötekinin giriş çıkışı bir buçuk iki dakika, benimkisi dört dakika ama benimki daha garanti. Tamam mı arkadaşlar? Öyle düşünün olayı. Sakin olun. Parkı yavaş yaptığınızda sizi kimse bırakmaz. Merak etmeyin. Mesele yolda çok kanı gibi gitmemek. Yani onla on beşte gitmemek değil mi? Yani sağdan gidiyoruz ama şimdi otuzda yirmi beşte gitmek var. otuzda gitmek var. Bir de onla on beşte duracak kadar yavaş gitmek var. Onu yapmayın. Normal akın. Yani yirmi beş otuz yapın sağ şeritten gidin. Parkınızda vaktinizi kullanın. Yolda değil de o vakti parkta kullanın. Yolda açığı kapatırsınız. Atıyorum hocam ben parkı üç dakika değil de beş dakikada yaptım. Sınav süremden beş dakika eksildi, yetişir mi? Yetişirsin. yirmi beşte gideceksin, otuzda gidersin, otuzda gideceksin, otuz beşte gidersin. O beş kilometrelik fark zaten o parkta yaptığın, harcadığın zamanı fazla fazla kapatır. Tamam mı arkadaşlar? Bunu böyle düşünün. Uyanık olun. Yani e, kendi çıkarınızı, kendi menfaatinizi bilin. Acele etmeyin sakın sınavda. Sakin sakin. Normal hayatta da öyle tabii ki arkadaşlar. Yani ehliyet aldıktan sonra da sakın acele etmeyin. Şoförlük asla aceleye gelmez. Acele olunca hata oluyor. Genelde hatalar hep acele edince oluyor. Dikkat edin. Sakin olunca olmuyor. Değil mi? Yani hepimizin başına gelmiştir ufak tefek kazalar, belalar. Acele edince oluyor arkadaşlar. Ben ne zaman acele ettiysem başıma bir şey geliyor. Demek ki acele etmeyeceğim. Sakin olacağım. Soğukkanlı olacağım. Gideceğim yere yarım saat, bir saat önce çıkacağım, gideceğim. Ki yolda e, acele etmem gerekmesin diye. Tamam mı? Normal sürüşünüz de bu şekilde olsun arkadaşlar. Normal hayatta da bu şekilde kullanın aracınızı. Hiç acele etmeyin. Her zaman erken çıkın yola. Zaten mesela ben öğrencilerime ders yaparken arkadaşlar özel ders. Diyorum ki arkadaşlar mesela hocam ben diyorum sen ne yapacaksın diyorum. Ehliyetini almışsın. Arabada aldın. Şimdi benden ders istiyor. İşte birkaç gün ders yapıyoruz. Üç gün, beş gün ders yapıyoruz. E diyor ki hocam ben işte eve işte işe gidip geleceğim ve anneme gidip geleceğim. İşte neyse. Diyorum ki işe mi gidip geleceğim? Atıyorum iş kaçta başlıyor? sekizde. Normalde yedide çıksan sekizde varır mısın? Varırım. E sen altıda çık. Bir saat önce çık. Hem trafik bomboş olsun. Tamam mı? O keşmekeşe girme. Hem de gittiğin zaman iş yerinin orada arabanı park edecek yer olsun. Erkenden git. Bir saat arabanda otur evde oturacağını diyorum. Tamam mı? En azından bir on gün, yirmi gün, bir ay böyle yap. Alıştıktan sonra diyorum normal saatte gidersin. En doğrusu da bu değil mi arkadaşlar? Bakalım. Ee, Emir, dayı selam, ehliyeti yeni aldım. İlk arabam ne olmalı, nereye dikkat etmeliyim? Vallahi Emir'im hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız kardeşim, inşallah bir ömür kullan ehliyetini. İlk araba her şey olabilir. Fark etmez ki Emir. Araba alacak gücün olsun da yeter ki araba al. Yani diyorum ya, en iyi araba az yakan arabadır diyoruz biz babalar. Ee, bize masraf az olan araba iyidir. Ee, şehir içinde zaten çok da mükemmel bir arabaya gerek yok. Acemilikte e, normal, uygun. Eğer otomatik kullanacaksın otomatik, manuel kullanacaksan manuel, uygun bir araba al kendine kardeşim. Az yakan bir araba al yeter. Parçası ucuz olsun değil mi? Çok da önemli değil markası, modeli. Özel ne demiş? Yavuz hocam sağ ol, Bursa çok güzel. Ee, ne demiş Yavuz hocam sağ ol Bursa demiş. Bursa'dan katılıyor galiba kardeşimiz. Çok güzel anlatıyorsun. Allah ne muradın varsa versin. Allah razı olsun Özay'ım. Bursa'ya selam olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol kardeşim benim. Allah razı olsun. Eksikliğinizi göstermesin Allah bize arkadaşlar. Sizler varsanız biz varız. Şey gibi düşünün, hani öyle bir örnek olur mu bilmiyorum ama hani hırsız olmazsa polis neye yarar? İşte ne bileyim, zıt şeyleri düşünün, tamam mı? Öğrenci olmazsa hoca ne işe yarar? Öyle düşünün arkadaşlar. Sizler ihtiyaç duydukça biz bir şeyler yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Yoksa biz kim anlatacağız ki? Dağa taşa mı anlatacağız bunları? Onun için Özay'ım rahat ol. Merak ettiğin ne varsa sorabilirsin kardeşim. Emir büyük bir kaza yaşadın mı dayı demiş. Vallahi bak Emir. Kafatasını görüyor musun? Motosiklet kazası. Motor kullanmak isteyen varsa sakın kullanmasın arkadaşlar. Araba, otomobil dört teker candır. Motosiklete binmeyin. Çünkü memleketimizde doğru düzgün araba kullanan insan yok. Ee, siz bir yere vurmazsınız ama gelip size vururlar, merak etmeyin. Kırmızı ışıkta dururken gelip vuruyor arkadaşlar. Kırmızıda duruyorsunuz. Kırmızı yanıyor. on metre geriden kırmızıyı görüyorum, gidiyorum, duruyorum. Değil mi? Mecburen duracağım. Bekliyorum. yedi sekiz saniye sonra arkadan bana bir şey bir vuruyor bir araba. Fırlatıp atıyor. Yani kaporta yok, bir şey yok motorun üstünde. Sakın motoru heveslenmeyin. Başımıza gelmedik kalmadı motor yüzünden. Ne demiş? Allah razı olsun Emir'im. Çok geçmiş olsun demiş. Sağ ol, var ol kardeşim. İlk sınavı geçemezsek kurs değiştirip sizden özel ders alabiliyor muyuz? Hayır. Olmaz. Dört kere kalacaksın değil mi? Dört kere kalmadan arkadaşlar, yani dosya yanmadan kurstan ayrılamıyoruz ne yazık ki. Keşke öyle bir şey olsa. Bir de şöyle bir şey var kardeşim. Ben özel dersi veremem ki ehliyeti olmayan öğrenciye. Ben kursta çalışmıyorum. Bıraktım kursu. Sadece ehliyetini almış kardeşlerimiz, arabası olan kardeşlerimize trafik tecrübesi katmak için normal hayatta park yapmayı öğretiyorum. A V M'ye götürüyorum. A V M'de park yapmayı öğretiyorum. İşte gideceği güzergahı çalıştırıyorum. Arabasına alıştırıyorum. Çünkü o kurs aracını kullanmış bir hafta on gün. Sınava girmiş, geçmiş. Belki altı ay, bir sene, iki sene, üç sene araba kullanmamış. O aldığı arabaya alıştırıyorum. Ama ehliyeti var ve aracı var. Ne yazık ki ben hani artık ehliyeti almamış ya da kursa yazılı öğrencilere ders yapmıyorum arkadaşlar. Yapabilmem için bir kursa kayıtlı olmam lazım. Yoksa gayri resmi olur. E, tabii ne olur Allah korusun yakalansak ehliyetsiz araç kullanmak. Şimdi bilmiyorum ne kadar, on lira direksiyondakine, on lira ruhsat sahibine yirmi bin lira falan galiba. yirmi bin lira da verilmez, günah arkadaşlar. Riske girmeye gerek yok.
Emirim iki saat ders yapıyorum ben iki bin liraya. Yani bir saat için zaten gitmeye değmiyor, yola çıkmaya değmiyor. Çünkü öğrencinin yanına gideyim, alayım, boş bir yere götüreyim yere kadar zaten öğrencileri bir tur attırayım desem bir saat dolar. Gidip geldiğine değmez, iki saat ders yapıyoruz. Ya ben en azından iki saat ders yapıyorum, iki bin lira diyorum kardeşlerimize. Zaten Çekmeköy ve kendi bölgeme ben ders yapıyorum arkadaşlar. Dışarıya gitmiyorum. Dışarıdaki ilçelere oradaki hocalar yapsın, ilgilensin değil mi arkadaşlar? Biz Yavuz Hoca her ilçeye, her yere yetişemez. Çekmeköy ilçesi içerisindeki kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. Bedirhan gelmiş, hoş gelmiş. Selamünaleyküm kral hocam demiş. Allah razı olsun Bedirhan'ım. Ee, hasret kaldı gözünüze demiş. Nasılsınız demiş görmeyeli. İyi Bedirhan, Allah razı olsun. Çok şükür iyiyim. Sen de iyisin kardeşim. Instagram'a takip ettim Bedirhan seni, haberin olsun. Buldum seni, yakaladım oradan. <laughs> Ama hiçbir şey paylaşmamışsın Bedirhan. Bomboş duruyor sayfan. Bir şeyler ekle kardeşim oraya, boş durmasın sayfa. Yoksa ben sana resim atayım, sen onları, <laughs> onları paylaş. Ya da benim gönderileri paylaş Bedirhan kendi sayfanda. Ayşe de gelmiş, hoş gelmiş Ayşe Tezcan. Hocam demiş yetmiş kilometre üzeri hızla giderken şerit değiştirmede tedirgin oluyorum. Araba bir anda savruluyor gibi oluyor ki genelde doksan kilometre üzeri e, akıyor yoldakiler. Aynen tabii Ayşe bak şimdi hız arttıkça araba çabuk atar kendini sağa sola. Hızın ne yapıyoruz? Örnek veriyorum şimdi bak. Şimdi direksiyon var elimde. Tamam, öyle tutuyorum gibi düşün. otuzda yirmi ile otuzda gidiyorum, mahalle arasında hani eğitim yapıyoruz ya. Şimdi bak böyle böyle oynayabiliyoruz değil mi direksiyonu? Bak böyle böyle sola geçerken sağa geçerken bunu yapabiliyoruz. yetmişe seksene çıktığımızda ne yapacağız? Bakın direksiyonu tutuyorum. Bak bu kadar. Bir santim sola, bir santim sağa. Bir santim. Bir santimden fazla yok. Hız arttıkça o direksiyon oynatman azalmalı. Direksiyonu hem güzel tutmalısın, sağlam tutmalısın, hem de çok küçük bir santim. Sinyalini verdin. Aynanı bir kontrol edeceksin, önüne bakacaksın. Hemen oynatma direksiyonunu. Yine sinyalin açık, geçeceğin niyetin belli. Yine bir ayna kontrol, yine bir önüm. Ama aynaya şöyle bir saniye bakıp önümüze bakıyoruz. Şöyle iki saniye aynaya bakılı kalmıyoruz, tamam mı? Bir saniye ayna, göz ucumla önüme bakıyorum. Bir daha baktım. Müsait mi? Bir santim sağa yaptım. Arabam zaten yavaş yavaş akacak. Tamam mı? Bir anda çevirme sakın. Allah korusun araban döner, takla atarsın. Ondan oluyor. Sakın hız arttıkça direksiyon hareketi azalmalı, küçülmeli. Yavaşken rahat rahat, hızlanınca minik minik. Çok küçük, çok minik. Tamam mı? Bundan kaynaklanıyor kardeşim. E, kurstaki hoca ne, ha, ne demiş Bedirhan? Paylaşırız hocam demiş, sizi kıracağıma kafamı kırarım. Estağfurullah Bedirhan, ne demek kardeşim benim. Dedim bir şey olmayınca sayfanda dedim ben göndereyim, sen paylaş bari, benim sayfadakileri al paylaş. E, kurstaki hoca beni çok gerdi. Yapamadığım şeyleri sizin videolarınızı seyrederek, izleyerek kavradım demiş. Videolar için teşekkür ederim hocam. Rica ederim kardeşim, ne demek. İnşallah faydası oluyordur. Yani faydalı olmak için uğraşıyorum zaten, anlıyorum. Ayşe ne demiş? Ayşe teyzeciğim teşekkür ederim demiş. Ayşe'cim ne demek, rica ederim, ben teşekkür ederim.
E, kurstaki hocalar arkadaşlar ya işte kurstaki hocalar da çok bunalmış oluyor. Gergin oluyor bazı tipler. Ne yazık ki öyle diyorlar öğrenciler. Ben şimdi hiçbir hocayla oturup ders dinlemedim tabii. Ben kendi arabamda ders yapıyordum. Her hoca kendi arabasında ders yapıyordu. Genelde gelen öğrenci hocam siz çok rahatsınız. Sizin yanınızda insan hiç heyecanlanmıyor. Öbür hoca beni çok gerdi, çok kızdı falan diyordu. İşte biraz da herhalde mizaçla mı alakalı bilmiyorum ki, yaratılışla mı alakalı. Benim yaratılışım böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Ben neysem oyum. Ben değiştiremiyorum kendimi. E, öğrenciler buraya gelen kardeşlerimiz. Büyüğümse benim abim, ablam. Küçüğümse benim kardeşim. Daha küçükse benim kızım, oğlum. Ben öyle düşünüyorum. E onlara davranır gibi davranıyorum. Faydam olsun. Ya çocuklar mutlu olsun. Bana bir Allah razı olsun desinler diye uğraşıyorum. Yani herkesin çabası farklı. Öyle olunca da öğrencilerimiz çok şükür Allah razı olsun. Bakın yıllar önce beş sene, yedi sene, üç sene, kaç sene önce ehliyet alan öğrencilerim bile hala bana, bana yazar. Allah razı olsun, takip ederler Instagram'dan. Bayramımı kutlarlar. Yani Allah eksikliklerini göstermesin. İşte bir eş dost ders istediği zaman çevrelerinde hemen aman Yavuz hocamı arayalım. O güzel ders anlatır. Sen onunla yap. İşte teyzesi olur, yengesi olur, amcası, dayısı, ne bileyim kimi bulsalar hemen bana yönlendirmeye çalışırlar. İşte güzel şeyler arkadaşlar bunlar. İyi olmak lazım hayatta. Kötülükten fayda yok ki. İyilikten fayda var değil mi arkadaşlar? Yani kul bilmese de Allah biliyor yapılan iyiliği. Önemli olan o. İyi niyetli olun. Yani işiniz hep rast gider. Benim hep gitti, hiç ters gitmedi, haberiniz olsun. <laughs> Kuşlar Vadisi hoş geldin. Hocam ne? Anlamadım ki revmak mı ne yazıyor? Gerekli midir? Tarif edebilir misin? Bilmiyorum ki ne olduğunu tarif etsem. Bilsem tarif edeceğim. <laughs> Bediran. Hocam Doğukan Hoca nasıllar? Onu da özledik ya demiş. Valla Doğukan iyi de Doğukan şimdi arkadaşlar gelemiyor, gidemiyor tabii. Benim gibi rahat değil. Ben emekli adamım, rahatım. Tuzum kuru. Hani vaktim çok en azından o anlamda. Ee, o tabii çalışıyor çocuk, ne yapsın? Bediran gelip gidemiyor ki çocukcağız. O bir fırsat bulduğunda gelmişti. Arada gelmek istiyor aslında da işten fırsat bulamıyor çocuk. Ee, İsmail ne demiş? İsmail hocam Ford Tourneo kullanıyorum. Park sorununu bir türlü çözemedim. Çözersin çözersin İsmail. Boş yere git, boş bir yere. Koy iki tane bidon veya ne bileyim işte kendine bir kopya belirle. Orada gir çık gir çık gir çık, alıştır kendini. Yani alıştıracaksın. Mesela atıyorum ben evin önünde yer mi var? Şöyle tabii biraz biraz geniş olsun. Çok dar olmasın ilk başlarda. Biraz geniş olsun. Hani bir arabalık değil de bir buçuk arabalık, iki arabalık yer olsun. Gir çık gir çık, kendini alıştır. Yani gözlerini ayarla, kendince kopyalar bulmaya çalış. Şimdi her aracın bakışı, görüşü, duruşu farklı. Şimdi onun boyutu farklı, benimkisi farklı. Ben şimdi benim arabayla parkı tık diye tek seferde girsem seninkinde giremem. Tutturamam. Bir girerim çıkarım, olmadı bir daha girerim. Belki bir daha girer çıkarım. Üçüncüye girerim belki. İşte bir göz aşinalığı lazım ona, tamam mı? Yapa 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 arkadaşlar. Üzeyir, iyi akşamlar değerli hocam demiş. İyi akşamlar, hoş geldin kardeşim. Sefalar getirdin. Anladın mı kardeşim? Yani yapa yapa alışıyor insan arkadaşlar. Aracın boyutu biraz değişsin, biraz tipi değişsin, insan bir bocalıyor. Ne bileyim, araba değişiyor, pedalları bile bocalıyor insan değil mi? Benim arabanın debriyaj kavraması şöyleydi. Ötekine binince bir şöyle bir bocalıyorsun. Aa bu burada kavramıyormuş. Hatta bazen istop ettiriyorsun falan. Gayet normal şeyler bunlar arkadaşlar. Alışmak gerekiyor. Çok e, ilgilenmek gerekiyor. Pratik yapmak gerekiyor.
Kuşlar Vadisi ne demiş? Yani bir alt vitese geçince devir bir anda yükselmesin diye ara gaz ile e, tekerlek ve motor devrini ayarlama olayı benzinli bazen önünde geçiyor falan. Ha, yani o yabancı terimlerden anlamam. Ama dediğin çok mantıklı. Ama onun olmasını istemiyorsan bir alt vitese geçmek istediğinde aracını önce yavaşlatacaksın. Şimdi atıyorum. Arkadaşlar üçte gidiyorum. Örnek veriyorum. üçte kaçıncı hızla kaçta gidiyorum diyelim. kırkta gidiyorum üçüncü viteste. Hızım kırk kırk beş. Gidiyorum şimdi. Ben şimdi kırkta giderken gazı bırakıp debriyaja basıp ikiye alır debriyajı bırakırsam ne olur? Araba yığılır. Diye motor freni yapar. E ne yapmam lazım? E yirmiye inmem lazım. kırkta kırk beşte giderken ikiye almıyorum ki. Ben üçte ya vitesim. Frenle yavaşlıyorum, yavaşlıyorum, yavaşlıyorum. Hızımı yirmiye indiriyorum. Debriyaja basıp ikiye alıyorum. Tatlı bir şekilde debriyajı bırakıyorum. Araba şiir gibi geçiyor. Hiç yani elimde ne bileyim bardakta su olsa üstüne dökülmez. Hiç sallanmıyor araba. Mesele bu. Ondan yapıyor yani. Şimdi sen uygun olmayan devirde vitesi düşürüp debriyajı bırakınca ne oluyor? Arabanın tekerleri hızlı dönüyor ama senin vitesi aldığın vites şimdi senin tekerlerin üçüncü vitese göre dönüyor. Öyle düşün. Sen vitesi ikiye çektin. Debriyaja bastın, araba akmaya devam ediyor tabii. O tekerde bir eksilme yok. Teker hala üçüncü vitesin hızına dönüyor. Debriyajı bırakınca ne oldu? O dönen tekerleği motor bir anda frenletir. Motor freni yapar. İşte o silkeler araba. Kasılır. Ondan oluyor. Önce hızı düşüreceğiz. Tamam mı? Aa, yük, yükseltirken yapmaz. Yükseltirken gazı verdin verdin araba bağırdı. Uygun devreye geldi. iki bin iki bin beş yüz devre geldi. Gazı bırak, debriyaj. At vitesini üst vitese, gaz verme. Tatlı bir şekilde debriyajını kaldır. Arabayı onu yedir. Sonra gaz vermeye başla. Kuşlar Vadisi, anladın mı? Yani o bir anda olmaz. Bir süreçtir vites geçişi. Kavrama, debriyaj. Çünkü sen debriyaja basınca debriyaj açılıyor ya. Baskı birbirinden ayrılıyor ya, baskılı balata. Şimdi ayrılıyor. Bu taraf dönmeye devam ederken motor kısmı, yani vites kutusunun altındaki dönüyor. Falan. E bu taraf dönmüyor, tekerlerin olduğu taraf. Sen şimdi ne yapıyorsun? Ayırdın. E şimdi vitesi attın. E bunu yedirirken debriyajı tatlı yedirmelisin. Ama dediğim gibi vites düşüreceksen o düşeceğin vitesin hızına inmelisin önce. Vites yükselteceksen de atıyorum belli bir devirde iki bin iki bin beş yüz gibi devirde attın mı vitesi? Ondan sonra gaz verme. Yani buranın hızını daha da arttırma. Şimdi zaten bu belli bir devirde dönüyor. Sen vites attıktan sonra vites attın, debriyajı bırakman, gaz vermeye başlarsan daha da hızlanır. E bırakınca da yine vurur kendine. Olmaz. Tatlı tatlı debriyajını sal, sonra gaz ver. O zaman hiç sıkıntı olmaz. Tamam mı? Ee, Üzeyir, on sekiz yaşındayım. altı ay var. Şimdiden başladım çalışmalara hocam demiş. İnşallah kardeşim Üzeyir'im, sen de hallediyorsun bu işi. Yani yaparsın. Heves varsa Üzeyir sorun yok. Ama iyi yapmışsın. En azından bir fikrin olsun gitmeden. Genelde senin gibi kardeşlerimiz, evlatlarımız yani böyle izleyip izleyip geliyorlar. O zaman yani ben kurstayken çok faydası oluyordu. Geliyordu öğrenci mesela. E, oğlum kızım sen daha önce arabası kullandın mı? Yok hocam hiç kullanmadım. Ondan sonra falan iyi hadi bakalım gel otur anlatıyorum ben şimdi. Şunu şöyle yapacaksın. Vitesi anlatıyorum işte. bir ikiyi gösteriyorum. Boşu gösteriyorum ilk başta. Diğerlerini göstermiyoruz tabii şu an lazım değil diye. Debriyajı, freni, gazı nasıl kullanacağını anlatıyorum. Olduğumuz yere anlatıyorum on dakika yirmi dakika. Sonra bir ileri geri ileri geri.
Al bire. Şimdi debriyaja bas, al bire. İşte yarıma debriyajı. Araba dizel zaten. Burası düz. Kavramada gitsin üç dört saniye. Kaldır kavramaya getir. bir, iki, üç, dört bırak. Şimdi ufak ufak gaz ver. Durmak için debriyaj falan. Geri, ileri falan. Bir çıkıyoruz öyle bir turluyoruz. Çocuk hemen o gün yani ya da ertesi gün araba kullanma işinin yani yüzde ellisini çözmüş oluyor. Neden? Hatta diyorum ki ya diyorum sen araba kullanmadığından emin misin kardeşim diyorum oğlum kızım. Dediğimi hemen yapabiliyorsun. Çünkü normalde dediğimi kullanmamış olan bir fikri olmayan hemen yapamıyor. Anlamıyor zaten anlattığımı. Zorlanıyor haklı olarak. O hemen yapıyor. E, hocam diyor ben diyor üç aydır sizin videoları izliyorum. Sizin kanalı izliyorum diyor. Orada nasıl duracağımızı kalkacağımızı her şeyi anlatmışsınız. Aa, bir, bir bakıyorum hakikaten çok faydalı. Yani bu gerçekten teknolojiyi kullanınca arkadaşlar gerçekten faydalı olduğunu o zaman anlıyorsun. Öğreniyorsun yani Üzeyir, tamam mı? İyi yapıyorsun kardeşim. Öğren, izle. Yani en azından durmayı, kalkmayı, vites atmayı öğren. Mesela arkadaşlar YouTube kanalımda benim şey var. Debriyaj maketi yaptım ben böyle evde masanın üstünde yapmıştım. Bilmiyorum gördünüz mü hani debri-, debriyaj nasıl çalışır diye bir başlık attım kapakta. Debriyaj nasıl çalışır diye bir resim var. Masanın üzerine bir maket yaptım. Yanından bir şarjlı matkapla falan çalıştırdım onu. Aynı bu anlattığım olayı, kavramayı anlattım orada. Vitese basınca, işte debriyaja basınca ne oluyor? Vites attıktan sonra bırakırken ne oluyor? Orada anlattım. Yani daha görsel olsun, daha iyi anlayın diye. Mesela onu da anlarsanız hoca size debriyaja bas dediğinde niye bas dediğini, vites atınca niye böyle tatlı tatlı bırakmak gerektiğini daha iyi anlarsınız. O zaman ha bu böyleymiş dersiniz. Öbür türlü debriyaja basmak ne demek? Çekmek ne demek? Basıyorum, çekerim, ne oluyor ki falan oluyor. Çünkü gözde bir şey canlanmıyor. Ama onu izleyince, basınca mesela ben mesela atıyorum bildiğim için olayı, alttaki aksamların nasıl çalıştığını, ben debriyaja basarken o baskının ayrıldığını görüyorum sanki. Gözümün önünde canlanıyor. Kaldırırken de onu birbirine yavaş yavaş getiriyorum. Temas ettiği nokta, sürtmeye başladığı nokta kavrama noktası. Hani kavrama gidiyoruz, araba titremeye başlıyor ya. İşte bu dönen tarafın motorun çalışma hareketini tekere ileteceği noktada debriyaja basıp ayrılmıştı. Bu dönüyordu motor. Vitesi taktım. Ondan sonra debriyaj ne yaptım? Debriyajı yavaş yavaş kaldırıyorum, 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 yaklaştırıyorum. Sürtmeye başladığı nokta kavrama noktası. Bu nokta. Şimdi bu dönüyor ama buna yeni yeni hareket veriyor. Bunun, bunun hareketine çıkması için üç dört saniye ihtiyacı var. Tamam mı? Acele etmiyorum. Tutuyorum kavramada. Ufak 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 üç dört saniye sonra isterseniz yandan ufak ufak gaz verin. Ne oluyor? Aynı devreye geldikten sonra debriyajı bırakıyorsun. Artık ikisi aynı devirde döndüğü için araba stop etmiyor arkadaşlar. Tamam mı? Mevzu bu. O mantığı anlamak. Ben bu hızla dönen cismi duran cisme, yani debriyajı şak diye kaldırırsam ne olur? Bu dönen şey dönmeyen şey diye dirsem bu dönen şey de duruyor. İşte motor stop ediyor o zaman araba. Tamam mı? Stop öyle gerçekleşiyor. O maketi izleyin arkadaşlar. Debriyaj nasıl çalışır diye YouTube'daki o videoyu izleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tamam mı? Nasıl stop ettiğini falan anlattım. Onu anladınız mı? Gerisi kolay. Zaten manuelde debriyajdır mesela. Onu anladıktan sonra gerisi basit. Yani vites atacaksın. bir iki. bir ile kalktın. Biraz gittin, araba bağırdı. iki alacaksın. ikiye tın tın gideceksin eğitim anında. üçe falan nasıl atıldığını zaten gösteriyorum. Videolar var arkadaşlar. Merak etmeyin.
Ondan sonra gerisi neye kalıyor? Sinyallere, parklara kalıyor. Zaten o debriyajı anladınız mı, durmaya kalkma vites olayını, kavrama mantığını. Ondan sonra sinyalleri bir de parkları çözdünüz mü Allah'ın izniyle geçer gidersiniz. Sınavı başarıyla inşallah geçersiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sormak istediğiniz bir şey var mı bilmiyorum. Şu an yine mi yayında bir sıkıntı var? Yine gelmiyor olabilir bana. Bir el sallayın, bir, bir, bir işaret gönderin bakayım arkadaşlar. Yayında bir sorun var mı? Ee, bir mesaj atın bakayım. Gelmiyorsa yayında sorun var demektir. Geliyorsa sıkıntı yok demektir. Az önceki yayında gelmedi. Bekledim böyle bir iki dakika. Gelmeyince yayını sonlandırmak zorunda kaldım. Demek ki dedim yayınımızda sorun var galiba. Ee, beğenmeyen varsa arkadaşlar yayınımızı beğensin. dört tane beğeni var. on beş kişiyle sohbet ediyoruz şu anda gibi görünüyor ama dört tane beğeni var arkadaşlar. Beğenilerimizi arttıralım değil mi? Bakalım, demek ki şu an henüz bir tepki yok kardeşlerimizden, dostlarımızdan. Yayında yine hani ben e, deminkinde de öyleydi. Biz, ben siz, biz sizi duyuyoruz hocam dediler ama e, siz görmüyorsunuz dediler. Demek ki e, benim internetle ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar. E, göremiyorum. Bak şimdiye kadar geldi yazılarınız, yazdıklarınız ama şimdiden sonrası nedense gelmiyor arkadaşlar. Neden olduğunu ben anlamış değilim. Bir sıkıntı var ama ne? Çözemedim. Neyse arkadaşlar. İnşallah bir dahaki e, hafta sonu Cuma akşamı görüşeceğiz yine. Cumartesi pazar direksiyon sınavı oluyor genelde çünkü yine kardeşlerimizin arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Cuma akşamı yine saat sekizde canlı yayındayız inşallah. Allah tabii sağlık sıhhat verirse görüşebilirsek. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, vaktinizi ayırdınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Haftaya Cuma sekizde.